İfşalar dur durak bilmiyor. Bir dönem ekranların sevilen yapımlarından Bez Bebek dizisinin eski oyuncusu Asena Keskinci yıllar sonra sette yaşadıklarını anlatarak Evrim Akın hakkındaki iddiaları gündeme taşımıştı. Kendisine destek verenler ardı ardına geldi. Şimdi ise dizinin görüntü yönetmeni Şahin Yiğit Asena Keskinci'ye destek çıktı ve Akın'a sert sözlerle tepki gösterdi. "Benim de rızkımla oynayanlarda başroldesin. Ben de sana hakkımı helal etmeyeceğim ölene kadar. Hani derler ya, ilk taşı en günahsız atsın diye. Asena kuzum da o setin en masum, belki de en saf çocuğuydu. İşte o ilk taş tam da bu çocuktan geldi. İlahi adalet geç kalır ama asla kimsenin yanına bırakmaz. Benim de rızkımla oynayanlar da başroldesin. Ben de sana hakkımı helal etmeyeceğim ölene kadar" şeklinde açıklama yaptı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Evrim Akın sizce bu iddialara ne cevap verecek? Yorumlara yazın.